Ben çocuğum, haklarımla varım. Çocuğum, haklarım var. on sekiz yaşından küçük her insan çocuktur. Beslenme, barınma, giyinme, eğitim, sağlıklı bir çevrede yaşama ve oyun oynama çocukların en temel ihtiyaçlarıdır. Bunlar aynı zamanda birer haktır. Ancak çocukların haklarından yararlanabilmeleri genellikle büyüklerin yardımıyla mümkün olabilmektedir. Çocuk Hakları Sözleşmesi yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Türkiye'nin de aralarında bulunduğu yüz kırk iki ülke tarafından imzalanarak bin dokuz yüz doksanda yürürlüğe girmiştir. Her yıl yirmi Kasım günü bütün ülkelerde Dünya Çocuk Hakları Günü olarak kutlanır. Irk, dil, din, cins ayrımı yapılmaksızın her çocuk, Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde belirtilen haklardan yararlanmalıdır. Sözleşmenin ülkemizdeki uygulamaları Başbakanlık Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu tarafından yürütülmektedir. Türkiye'nin de bin dokuz yüz doksan yılında imzaladığı bu sözleşme toplam elli dört maddeden oluşmaktadır. İsviçre'nin Cenevre kentinde toplanan kırk ülkenin yetkilileri Uluslararası Çocukları Koruma Birliği'ni kurdular. Uluslararası bu kuruluş Birleşmiş Milletler Örgütü'nün kurulmasını izleyen yılda UNICEF'e dönüştü. UNICEF, Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu'nun kısaltılmış adıdır. Çocuk istismarı ya da çocukların kötü şartlarda yaşaması dünyanın birçok yerinde karşılaşılan bir durumdur. Bunun için çocuk hakları platformları, UNICEF, Uluslararası Af Örgütü gibi toplum kuruluşları bu konularda çalışmalar yapmakta ve çocuk haklarını savunmaktadır. Çocuk haklarının korunmasında öncelikli olarak aileler sorumludur. Aileler bu sorumluluğu yerine getirmezse devlet bu hakları korumakla yükümlüdür. Ülkemizde iki bin beş yılında Çocuk Koruma Kanunu çıkarılmıştır. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre nerede doğduklarına, kim olduklarına, cinsiyetlerine, dinlerine ya da sosyal kökenlerine bakılmaksızın bütün çocukların eşit haklara sahip olduğu vurgulanmaktadır. Çocuk haklarının genel bir bakışı. Şimdi neler haklarını bunları inceleyelim. Çocuk hakları. Madde bir. Bu sözleşme uyarınca çocuğa uygulanabilecek olan kanuna göre daha erken yaşta reşit olma durumu hariç on sekiz yaşına kadar her insan çocuk sayılır.
Barış içinde özgür bir şekilde yaşamak her çocuğun hakkıdır. Devlet yaşama hakkını güvence altına almak ve geliştirmekle yükümlüdür. Okula gitmek ve sağlıklı modern bir eğitim almak her çocuğun hakkıdır. Devletin görevi ilköğretimin zorunlu ve parasız olmasını sağlamak, her çocuğu yararlanabileceği çeşitli orta ve yüksek öğretim imkanlarına kavuşturmaktır. Okul disiplini çocuğun haklarına ve saygınlığına uyumlu olmalıdır. Sevgi ve ilgi görmek her çocuğun tabii hakkıdır. Önce anne, baba, aile sevgisi geliyor. Bu konuda çocuklar ihmal edilmemeli, sevgi ihtiyacı da yeme içme ihtiyacı gibi görülerek karşılanmalıdır. Sağlık hizmetlerinden yararlanmak her çocuğun hakkıdır. Duygu ve düşüncelerini özgürce açıklama hakları vardır. Her çocuk isteklerini ve düşüncelerini seçtiği bir yolla özgürce açıklama haklarına sahiptir. Dengeli ve düzenli beslenmek her çocuğun hakkıdır. on sekiz yaşından önce çalıştırılmamak her çocuğun hakkıdır. Çocuklar çalıştırılmamalı, bunun yerine okula gitmeli, oyun oynamalı ve dinlenmelidir. Şiddet, ihmal ve istismardan korunmak haklarıdır. İhmal, gereken ilgiyi göstermeme, önem vermeme demektir. İstismar, iyi niyetin kötüye kullanılmasıdır. Şiddet, duygu ve davranışta aşırıya kaçarak karşıdaki kişiyi rahatsız etme demektir. Çocuklara kimse istemediği bir şeyi zorla yaptıramaz. Çocukları bedensel ve ruhsal yönden örseleyecek hiçbir yaklaşıma izin verilmez. Bir isme ve vatandaşlığa sahip olmak ve bunun korunması haklarıdır. Her çocuk doğuştan itibaren bir isim alma, vatandaşlık edinme, anne babasını tanıyıp bilme ve onlar tarafından bakılma hakkına sahiptir. Özel gereksinimleri olan çocukların bakım ve ihtiyaçlarının karşılanması hakları vardır. Engelli olan çocukların durumlarına uygun eğitim almak hakkıdır. Oyun oynama, eğlenme, boş zamanları değerlendirme hakları vardır. Dernek kurma özgürlüğü haklarından biridir. Barınmak ve korunmak her çocuğun olmazsa olmaz bir hakkıdır. Temiz bir çevrede yaşamak her çocuğun hakkıdır.
Kısacası çocukların yaşamaya, eğitime, sağlıklı olmaya, seslerin duyulmasına, kendilerine adilce davranılmasına hakları vardır. Her şeyden öte çocukların çocuk olmaya hakkı var. Bunun için de başta ebeveynler ve devlet olmak üzere hepimizin çocukların haklarının korunmasında sorumluluk ve görevlerimiz var.